Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle, yani bugün Minecraft Pocket Edition oyunda nasıl portal alınır onu soracağım. Elmas portal da yapacağız arkadaşlar. Oynaya basıyoruz şu arkadaşlar. Yani bir Pocket yazıyor, ona dokunmuyor. Orada rastgele oluştur var, ona basıyorum. Arkadaşlar açıldı. Şimdi buradan yaratıcı yapıyorum. Buradan dünyanın adına portal yapacağız arkadaşlar. Yazıyor. Portal. Evet arkadaşlar. Buraya da portal yazıyoruz. Portal. Sonra her zaman gündüz diyoruz. Sonsuz düz diyoruz arkadaşlar. Sonra kaynak paketlerine girip şuradaki hani Minecraft şeyini açıyoruz. Klasik. Klasik olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, klasik yapıyorum. Bir tane daha bir tane daha indireyim, tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna çok oyunculara dikkat edin arkadaşlar. Ne için görünüyor. Şimdi burada oynaya basacağız. Evet arkadaşlar, bastık. Daha basıyoruz. Bastık ya. Heh. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi açılıyor. Paket sana yedi sakın özellikliyor diyor. Şimdi bu, bu çok oyunculu falan işte arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada bir sürü şimdi bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bunları yani şimdi bundan çıkacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bundan çıkıyoruz. Şimdi, şimdi fly yani arkadaşlar, ay ne oluyor arkadaşlar? Şu Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Play Store'ya bastık. Arkadaşlar bastık. Şimdi Google Play'e basıyoruz. Oradan diyoruz ki Poch, durun arkadaşlar göreyim. Pocket arkadaşlar şurada yazıyor. Pocket Editor. Arkadaşlar ona basıyoruz. Ve burada şöyle diyor. Pocket Editor diyor arkadaşlar. Şimdi oraya gireceğiz arkadaşlar. Basıyoruz oraya. Arkadaşlar bu uygulamayı yükleyin, tamam mı? Yükleyin kesinlikle. Ya şimdi basıyoruz bunu.
Gördüğünüz gibi açılıyor. Evet. Gördüğünüz gibi bizim dünyamız var şurada arkadaşlar. Portal yazıyor. Şimdi ona basıyoruz. Gördüğünüz gibi bu loading var arkadaşlar. Bana kızmayın. Bu loading yani oyun oyunumuzun yükleniyor diyor ama ama bunu şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi açılacak mı? Ay bir şey oldu. Bakalım şimdi. Evet, geliyoruz tekrar. Attı bizi, yani attığımız için. Şimdi şurada bir şey var arkadaşlar. En başta Edit Inventory yazıyor. Ona basıyoruz. Gördüğünüz gibi bizim eşyalarımız var burada. Bunları hep sıfır yapacağız arkadaşlar. Sıfır sıfır diye. Sıfır sıfır. Sıfır sıfır. Hepsi sıfır arkadaşlar. Hepsi. Hepsi sıfır olsun diye böyle yapıyorum. Ve sıfır, sıfır, elli yaptım. Sıfır yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle. Heh. Burası da sıfır yapıyoruz arkadaşlar. Sıfır, sıfır. Burası da sıfır. Hep sıfır yaptığımızda gidiyor arkadaşlar. Şu an gitmedi. Tekrar silelim de. Şöyle sıfır. Arkadaşlar at da gitti. Bir tane kaldı arkadaşlar. Şöyle sıfır. Şurayı sıfır. Tamam. Aşağı bu da gitti. Şimdi buraya da gittirelim. Bir. Evet oldu. Arkadaşlar bu da gitti. Bunu da gidiyor. Evet arkadaşlar bunu da yapalım. Evet arkadaşlar oldu. Şimdi buraya geçiyorum. Şimdi buraya da sıfır sıfır yapıyoruz. Hepsini sıfır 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 dediğimi yapın arkadaşlar. Sonra buraya da sıfır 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 sıfır. Yani şimdi bu kaldı. Bunu da sıfır yapıyoruz. Son zaten. Böyle sıfır sıfır. Ay sekiz yaptım. Evet. Sıfır. Evet arkadaşlar çıkıyoruz. Hepsi gitti. Şimdi buraya ne yapacağımızı biliyorum arkadaşlar. Burada şu yere tıklayın arkadaşlar. Şu yere diyorum. Şu şuraya eklediğimiz. Ona bastın. Sonra buradan böyle çıkıyor arkadaşlar. Ya, yani yani sildik ya biz. O aynısı çıkacak. Orada şey var. Şu browse yazıyor.
Ona basıyoruz. Dosyaya. Gördüğünüz saat yazıyor. Şimdi bunu yaz arıyoruz. Portal yazın arkadaşlar. Ne doksan ne portal yazın. Arkadaşlar yani bir portalımız doksan. Ona basıyoruz portala. O şimdi ne diyor? Kaç tane olsun arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Çok arkadaşlar yani dokuz bin doksan dokuz olsun mu? Tamam olsun. Arkadaşlar. Hayır. Şu sayı olsun. Evet arkadaşlar bu olsun. Şimdi buraya şu yani çalışması için arkadaşlar şurada bir şey var. iki yüz elli beş in slot diyor. Ona basın arkadaşlar. Evet bu çıkıyor. Şimdi bundan çıkıyorsunuz. Portal çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane daha var. Ona basıyoruz. Ve tekrar browser'e basıyoruz. Ona diyorsunuz diamond diyorsunuz. Ve blok koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve gidiyor. O da o da o da yani böyle. Arkadaşlar şey, bunu da iki yüz son diyoruz. Ve oluyor. Gördüğünüz gibi şimdi bundan çıkacağız arkadaşlar. Bunu etkinleştirdik. Şimdi Minecraft Pocket Edition oyunumuza girelim. Göstereceğim. Arkadaşlar. Benim gibi olacak. Olacak yani. Yalan söylemiyorum. Sizde olur. Ama Pocket, Minecraft Pocket Edition oyununda yüklenmesi lazım arkadaşlar. Yani bu bir nokta bir nokta üç nokta bir lazım. Gördüğünüz gibi şu paket de var. Şu paket. Evet arkadaşlar. Oynaya basın. Sonra orada portallar var. Burada sonuncular varmış. Burada portal var arkadaşlar. Yani dünya oluşturduğumuz portala basıyoruz. Bakalım olmuş mu olmamış mı arkadaşlar. Yalan söylemiyorum. Gerçekten yalan söylüyorum arkadaşlar. Olma, olmadıysa tekrar deneyin. Kanalımı tekrar izleyin arkadaşlar. Gibi de tekrar var bu. Ya arkadaşlar şu Omlet A C D uygulamasından gidiyorum ben. Şimdi arkadaşlar böyle oldu. Şimdi gördüğünüz gibi portallarımız çıktı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Video beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi buradan elmas bloğunu alıyoruz. Buradan öyle yapıyoruz. Elmas portal yapacağız.
Önce bir öyle kapatıyoruz içini. Biraz büyük oldu. Şöyle kapatalım. Arkadaşlar kapat. Şimdi yaptık bu portalı. Şimdi içini yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi portalı yerleştiriyoruz. Evet. Arkadaşlar portalı yerleştirdik. Bir elmas portalı yaptık. Evet arkadaşlar, herkese bay bay diyorum. Bu kanalın sonuna gelelim. Herkese bay bay diyorum. Güzel bir gün geçiriyoruz. yedi dakika. Hayır. Hayır, dokuz dakikaymış arkadaşlar. on dakika oldu. O zaman herkese bay bay diyorum. Bay bay. Bay bay.